Arkadaşlar bizler hep celcelutiye celcelutiye diyoruz ama e, celcelutiye seçilmez, celcelutiye seçer. Biz bunun mucizelerine şahit oluyoruz, yaşıyoruz hayatımızda. İnşallah siz de seçilen, e, seçilenlerden olursunuz diyelim. Celcelutiye e, şunu bir düşünsenize, tefekkür etmenizi istiyorum. Güneşin kalbine yazılmasaydı güneş ışığını yansıtmazdı. Ayın kalbine yazılmasaydı ay ışığını yansıtmazdı. Güneş ısıtmazdı, ay yansıtmazdı. Güneş e, Rabbimizi temsil eder, ay Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i temsil eder. E, Cebrail'in kanatlarına yazılmamış olsaydı Cebrail vahiy getiremez, gökyüzünden arza inip arzda, e, yeryüzüne inip yeryüzünden gökyüzüne çıkamazdı. Ne kadar önemli olduğunu düşünebiliyor musunuz? O yüzden Celcelutiye'yi sadece dünya hayatı değil ahiret hayatınıza da yatırım yaptığınızı ve e, ilim öğrendiğinizi ve bu ilmi aktardığınızı e, tefekkür etmenizi istiyorum ve e, kabir Kabir hayatında öldükten sonra e, başlayacak diğer boyuttaki hayatımızda hala amel defteriniz açık olduğunu, çünkü sizler bir ilim talebesi oluyorsunuz ve bu ilmi aktarıyorsunuz ve bu e, insanların sizden aldığınız bilgilerle hayatlarına yön verdiği sürece de ne oluyor? Kıyamete kadar amel defteriniz açık kalıyor arkadaşlar. E, şunu hiçbir zaman unutmayın, üstün hiçbir insan birbirinden üstün değildir, üstünlük takvadadır demiş Peygamber Efendimiz. Bu dünyada kıyamet kopmadan zararın neresinden dönersek kârdır. Bu yüzden e, ilim ille de ilim, ille de ilim diyorum. İlim olmadığı zaman ibadetlerimizi istediğimiz kadar ne, e, yapalım. E, istediğiniz kadar beş vakit namaz kılın. İlim olmadığı sürece bu boştur demiyorum. Yine bunun derecesini Allah bilir ama Ee, ne oluyor? İbadetlerimiz aslında yarım kalıyor. Mana aleminde açılmıyor. Bilinçaltı aleminde açılmıyor ve bilincimize o yüzden yerleşmiyor. O yüzden e, kalbimize tam olarak yerleşmiyor. Ne yapacağız? Erdemler kazanacağız, ilim öğreneceğiz. E, yaptığımız o zaman her ibadet, her hareket anlam kazanacak, mana kazanacak ve Cenab-ı Allah katında daha değerli olacaktır. Başınıza taç giymek istemez misiniz? Herkes, evet, herkes zihnince tatlanacaktır bu dünyada. Ee, Bir Fatiha'yı okuyoruz ama Fatiha'nın manasını bilmedikten sonra, bilinçaltında açılmadıktan sonra hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. O yüzden her şeyin manasını öğreneceğiz. Ee, nasıl öğreneceğiz? İraden hani e, rep, e, oku kendini, ikra ilk ayeti Kur'an-ı Kerim'de sana oku dedi Cenab-ı Allah. Neyi oku? Kendini oku, kendi kainat kitabını oku. Nereden okursan oku. E, kendi iraden üzerinden oku, aldığın eğitimler üzerinden oku, kendin, e, kendin üzerinden oku, yaşadıkların üzerinden oku, deneyimlerin üzerinden oku, Kur'an-ı Kerim'den oku, her yerden oku, nereden okursan ama yeter ki oku demiş. İlmin burada ne kadar yüce olduğunu, bununla ilgili ayetler ve hadisleri zaten biliyorsunuz. Bir saatlik tefekkür bile bin yıllık nafile ibadetten daha değerlidir. Alimin ölümü alemin ölümüdür demiştir. E, en azından dünya ve ahiret hayatınıza yatırım yapmak istiyorsanız Celcelutiye'yi mutlaka e, öğrenmenizi tavsiye ediyorum. İl, Peygamber Efendimiz de dediği gibi ben ilmin şehriyim, Hazreti Ali onun kapısıdır demiş. Ee, bizler de diyor, ben de diyorum ki Kur'an-ı Kerim ilmin şehridir. Celcelutiye de bu ilmin fakültesidir. Ve sizleri bu ilimdeki yolculuğa davet ediyorum.